Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla tekrardan karşınızdayız. Şimdi ben bugün yatak odasını toplayacağım. Şöyle bir temizleyeceğim falan. Nevresimleri makineye attım. Şimdi yeni nevresim seriyorum ki dedim neden video çekmiyorum? Hemen video başlattım. Rüzgar da aşağıda, babası ona böyle balkona oyuncaklarını koydu, küvetini koydu, lavabosunu koydu, suyla oynuyor. Kendisi giriyor, oyuncaklarını yıkıyor falan. Erdi de onun yanında duruyor. Ben de e, yatak odasını toparlayayım, temizleyeyim, misleyeyim. Daha sonradan da annemlere gideceğiz. Çünkü ablamlar annemlerde. E, onlar da bu akşam gidecekler. Gitmeden yine bir görüşelim. Böyle. Şimdi hemen hızlıca burayı temizleyeceğim. Haydi o zaman başlayalım. Gel, sen nereye gidiyorsun? Hı?
Tuvalete.
Şey, filini aldım.
He?
Filine.
Öbürü büyük.
Ona gerek var mı? Al istersen, bilmiyorum, bilemedim şimdi.
Niye aldın onu?
Ne?
Onu niye aldın o zaman?
Al o zaman. Bu ayna da çok lekeliymiş. Ben salonu, aman salon diyorum, yatak odasını sildim, süpürdüm. Biraz camlarımı da sildim ama yarım kaldı. Ee, rüzgar yıkandı. Hemen hazırlandık. Şimdi annemlere gideceğiz. Değil mi anne? Rüzgar da düldülünü aldı. Düldülüyle gidecekmiş. Burada bisikleti var. Bisikletini niye almıyorsun? Şöyle çöpü de çıkarttım, elimde çöp. Niye bisikletine gitmiyorsun anneciğim? Niye bisikletine gitmiyorsun? Ha? Bununla tutamıyorum ben seni. Çok hızlı gidiyorsun sen bununla. Tutma yeri yok.
Hadi bakalım geç. Biz gidelim yavaş yavaş. Bu arada arkadaşlar rüzgar bezi bıraktı. Bir ay kadar falan oldu. Bununla ilgili ayrıyeten detaylı bir video çekeceğim. Ama aslında ben bunu söylediğim bir vlog çekmiştim. Ama o vlogu yüklemedim. Bayağı da oldu. O yüzden yüklemeyi de düşünmüyorum. Bu vlogda... Annem yavaş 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 düşersin. Bu videoda söyleyeyim. O zaman daha on beş gün falan olmuş galiba ben o vlogu çektiğimde. İşte aradan bayağı zaman geçtiği için yükleme, yükleyemedim. Bir şeyler oldu, yükleyemedim. Zaman da geçtiği için artık da yüklemem zaten. Dur annem yavaş. Valla tahminimden kolay bir süreç oldu. Çok çabuk alıştı. İlk on gün, on günden sonra bir daha olay bitti. Bir problem kalmadı. Artık bir ay oldu. Yavaş yavaş bak düşersin buradan. Artık bir ay oldu zaten. Tamamen çözdük olayı maşallah. Subhanallah benim yavruma nazar değmesin. Hadi bakalım otoparkın oraya geldik. Burada birazcık gezinsin. Nerede çıkana kadar bari. Çünkü bununla gerçekten çok hızlı gidiyor. Ben tutamıyorum. Tutmaya yeri de yok, yakalayamıyorum. Diyorum Erdi geçen gün rüzgar düldülle, düldül diyoruz buna. Rüzgar diyorum düldülle çıktığı zaman benim de ayağıma paten lazım ki onun hızına yetişebileyim. Anneciğim buralarda gezin baban çıkana kadar. Baban çıktıktan sonra gideriz artık. Ha, baban yukarıdaki kapıda. Yukarıdaki kapıda baban. Bak çıktı. O da şimdi dondurmacıya gidecek. <laughs> Biz burada dur arayayım onu. Geldi geldi. Sonunda buluşabildik. Aynı evden çıkıp buluşamıyoruz. Şimdi dondurmacıya doğru gidiyoruz. Dondurma yemeye. Rüzgar'a söz verdik. Dondurma yemeye gideceğiz diye. Bak tutma beni diyor. Dokunma bana diyor. <laughs> Oradan da annemlere gideceğiz.
Hı.
Neyli dondurma alacaksın?
Sos olsun mu abi?
Çilekli mi? Başka?
Tamam.
Başka ne istiyorsun oğlum? <laughs>
Buyurun abicim.
Yaban mersin, tamam.
Afiyet olsun. Hoş geldiniz abi. Hoş bulduk.
Kaldırsan rüzgarı görsün önünü.
Gel gel. Ne istiyor?
Seçsin.
Gel bakalım ne istiyorsun? Gel söyle bakalım. Gel bakalım. Hoppa. Hangisinden istiyorsun? Ona yine çok fazla olmadan. Rüzgar. Çilek. Karpuz.
Yaban mersini ile İtalyan karameli istiyordu o bugün evde. Başka?
Mavi de.
Mavi ile evet yaban mersini diyordu.
Tamam. Maviyle yaban mersin o zaman.
Başka istiyor musun?
Ne istiyorsun? Tamam. Yeter mi?
Çilek de istiyor musun?
Tamam hadi çilek de arsa.
Tamam, çilek de. <laughs>
Tamam. Hadi bakalım.
Tamam.
Al bakalım paşa. Al bakalım.
Evet, tabii ki parka uğramadan annemlere gidemiyoruz. <laughs> Parka geldik. Şimdi birazcık sallansın, oynasın. İnşallah sonra gideceğiz. Değil mi Rüzgar'ım? Bay bay. Az önce bana bağırıyor anne bay bay diye. <laughs> Annemlere geldik. Ama Rüzgar parktan pek ayrılmak istemedi.
Nereye oynuyorsun ön santraforlukta? Kim oynayacak?
O yüzden biraz zor geldik.
Kerem oynuyor, Yunus oynuyor. Barış oynayabiliyor. Sen nasıl bu hakimiyeti alabiliyorsun?
Şimdi Minel soğuk kahve yaptı bize.
Veya pivot santrafor.
Rüzgar da istedi. Rüzgar'a da bir şeyler ayarlıyor.
Şimdi o topu kaleciyle oynuyorsan, oyunu kuracaksan kalecinin devamında en az üç tane opsiyon lazım sana oyun kurmak için.
Şöyle meyvesi önünde beyefendinin. Mamacıkları önünde. Bir de kahve istedi.
Kaleciden oynayacaksan üç opsiyon lazım.
Kahve içecekmiş.
Bizde sıfır opsiyon var.
Kahve mi içeceksin sen?
Sıfır opsiyon oynayacağız. Ama yani şimdi bunları konuşmak lazım.
Hı?
Şimdi biz bu işi biliyoruz.
Nerede de hemen maç özeti falan bir şeyler, yorum morum bir şeyler <laughs> açtı.
Teknik direktörlük yapıyoruz. Takım çalıştırıyoruz.
Onları izliyor.
elli tane kurgu yaratıyoruz. Milli takımla oynarken ne oynayacağız?
Ablamlar da markete kadar gittiler.
Kendi rakibimizle oynarken ne oynayacağız?
Onlar gelene kadar şimdi biz de kahvelerimizi içelim.
İçeride kendi rakibimizle
Dozer olsun.
Alperes'tir.
Böyle bir kepçe mi?
Okul turnuvasında ben Okul finalinde mahallenin en güzel kızını
Yoksa böyle önünde böyle dozer böyle böyle kaldıran mı? Böyle kaldıranlardan mı bu dozer?
Siz önce insansınız.
Tamam.
Arda, fuiste mi jugador favorito.
Tamam.
<laughs> Nasıl çizeceksin?
Dozer.
Hadi bakalım.
Güzel bir konuğumuz var yanımızda.
Çok güzel. Ne çizecekmiş baba?
Şöyle hayal ettireyim size. doksanların ortasını düşünün.
Evet, o küçük anneciğim.
Sokakta top oynayanlar bilirler. Bir buna çalım, bir buna çalım.
Hadi bakalım. Göster bütün yeteneklerini.
Üstüne, rakip üstüne giderken bir anda bam diye bir ses.
Sergile. Bak Rüzgar çiziyor.
Bu sesin sahibi yere yığılır acıdan.
Rüzgar.
Acıdan mı korkudan mı tabii o da tartışılır çünkü normal koşullarda
Hah, hadi bakalım.
Rüzgar.
o yaşta eğer bacağınız acırsa anneniz sizi bir daha sokağa salmaz eğer doktorluk bir durum varsa.
Bak. Bu küçük tekerleği, tamam mı?
Kucakladığı gibi arkadaşları eve giderler.
Bu da şu küçük tekerleği, azıcık daha büyük olsun.
Annesi de der ki ya daha akşam ezanı okunmadı.
Şöyle.
Ben bizim haylazı camdan bağırmadım.
Şu da büyük tekerleği, tamam mı?
Biraz derken kapıyı açar. Bir bakar ki çocuk arkadaşlarının kucağında.
Tamam mıyız buraya kadar?
Ayak şiş. Çocuk korkar. Bir daha top oynayamayacağı için ayağı umurunda değildir. Çünkü topu çok sever. Apar topar acil servis. Aynı korku, aynı telaş.
Baba çiftli böyle.
Canı acır çok çaktırmaz.
Ne?
Acaba annem bir daha beni sokağa salacak mı?
He, kepçe.
Bir daha top oynayabilecek mi?
Değil mi oğlum?
Çünkü bayılır top oynamaya.
Kepçe de yap.
Arkadaşları da onunla oynamaya bayılırlar.
Babası. Değil mi oğlum?
Dozer.
Doktor der ki sakin olun. Kırık yok, çıkık yok, sadece
Dozer değil mi oğlum?
Güzel.
şiş.
Evet.
Oh der. Doktor da müstesni bir şekilde çok mu üzüldün?
Nefis. Güzel yapıyoruz.
Çok mu
Hı.
Aa, çok güzel.
seviyorsun top oynamayı der.
Hadi bakalım çizsin baba, sonra boyarız.
O da der ki evet çok seviyorum.
Baban güzel çiziyor.
Çok kıpırdatmak istiyorum acısından kucağında.
Anne çizemiyor. Anne beceremiyor.
Bu çocuk sonra yaşı büyür,
Evet.
Evet, beceremiyor anne.
hayalleri büyür. Ama bir tık kafası da büyür, kafasının içi de büyür.
<laughs>
Baba turuncu.
Galatasaray'da oynar, kaptan olur.
Baba bak turuncu.
Yetmez, dünyada çok
Evet oğlum.
Ben turuncu varım bak.
ciddi kariyer yaptığı Atletico Madrid var, Barcelona var, görür.
Ben turuncu burada.
Bizi de büyütür.
Evet oğlum, turuncu.
Kim? Göster.
Bir baktım antrenman.
Görüşürüz.
Traktörünü.
Hayal kurmanın gücüne inanıyorum. Doğrudur.
Oo.
Bize gelelim.
Prof, prof. Çok güzel olmuş. <laughs>
Bak basamakları var.
Evet.
Egzoz dumanları var.
Duman bile çıkarıyor.
Kolları da var, direksiyonu da var. Burada arka kepçesi de var.
Bir de benim çizdiğimi göstersene arka sayfada.
Burası ön kepçesi. Başka detay yok. Bu kadar.
<laughs> Şimdi benim çizdiğimi göster. <laughs>
Bu da <laughs> <laughs> Dedim ben de
Yengece benziyor.
He, Erdi de az önce diyor yengeç çizmiş diyor.
Şuradan bakınca denizaltı gibi.
<laughs>
<laughs> Buradan bakınca biraz yengeç.
Kollar yengeç.
Ne yapayım ya? Resim yeteneğim yok, çocuk istedi. Ben de çizdim bir şeyler. <laughs> Başka ne çizsin Rüzgar? Çizdir babana bol bol da sonra onları boyarız tek tek. Hadi şimdi düldül çiz bakalım.
Bir kulüp kazandık. Ayrılalım biraz ya.
Düldül nasıl çizeceğim bilmem ki.
E bak yanında düldül, bak işte baka baka çiz.
Ahmet abi sonra ben kendi gündemime
Geldik eve. Bir ağladı bir kıyamet, istemiyor gelmek. Parkta oynasın istiyor. Hemen yıkadı annem tekerleklerini.
Barcelona'ya gider miydin yoksa
Soktuk içeri. İçeride dedik bari biraz gezinsin.
<laughs> Ne soru? Zor.
Kevgirden geçirip şey yapayım.
Dünyanın en iyi takımıydı Barcelona, Şampiyonlar Ligi ve Barcelona'nın
Domates çorbası.
Olur.
listesinde de benim ismim.
Erdi Beyciğim.
Yani bugün de olsa bugün de
Olur
Yerli malı.
Barcelona giderdim.
bana ne yap gitsin be.
Gerçekten olumsuz yönetim.
Yerli malı.
Olur olur.
Çok önemli değil, yeriz.
Güzel güzel bir şey.
Benim de birebir de burada tanıştığım çok insan oldu.
Boyadın mı?
Sen de yani bu
Ben de boyayayım mı seni?
Burnunu boya burnunu.
yönü nasıl yorumluyorsun? Rap
Babanın
Gel seni kedi yapayım.
bu gençlerle ilgili hepsiyle tanışıyorsun zaten.
burnunu boya.
Ay! Ya ne yapıyorsun
Valla eskiden
Ha, yüz boyası yapıyor
oğlum?
doksanların sonları bir de iki binlerde
babasına. Ay gözüne değil.
Oğlum göz boyanır mı?
Gözüne değil oğlum.
bize, bizim müziğimize daha fazla böyle bu şekilde yer verselerdi.
Gel. Bak bak. Gel ben seni kedi yapayım, kedi kedi. Gel gel kedi gibi boyayayım seni.
Şu anda müzik de daha başka bir yerde olur bizim için, hepimiz için.
Gel bakayım bana. Gel bana.
Yani şu anda ki ben durumdan çok memnunum. Size o yüzden de çok teşekkür ederim. Yani gerçekten rap'e destek veren her konuda herkese kesinlikle sonsuz teşekkürler.
Hı.
Çünkü ben bu noktada çok yaşadık senelerce.
Bak önceden boyatmıyordu, artık büyümüş bu çocuk.
E bu boyamıyor ki.
Çok zor değil mi? Yani rap müzik
Ya onlar bayağıdan beri duruyor, belki o yüzden kurumuşlardır.
E babacım bu boyamıyormuş ki.
O zaman daha böyle kendimize has, daha bize özgü bir ortam.
Boyuyor mu yoksa? Gel bakayım.
Yani mesela doksan beşte kendi yaptığımız hip hop jam'lerle mesela Güneş salonlarını kiralıyorduk.
Boyamadı. Başka al bakalım. Aa, yok bir şey yüzünde.
Rap dedik de rap'i yarattık diyebileceğimiz oldu aslında benim.
Ne yazıyorsun?
Tabii ki Kartel abi önce Bobby rahmetli olsun arkadaşım.
Bakayım.
Yani isimlerine saygı
Canım adam yazmış ya.
Aynen. Ama
<laughs> Ben de Cansel yazıyorsun sandım.
şimdi
Can yazdın ya.
doksan altıda bizim
Canım anam ya.
Meşhur ya böyle dövmeler.
Ay telefon kaydı elimden yani.
doksan yedi doksan sekizi yaptığım programlarda
Düşün. <laughs> Yana da ağlayan gül yap.
şu anda isimler eksik olmalı.
Ağlayan gül nasıl yapacağım ya?
Yani
Buraya gel.
Nasıl?
rap müziğin her her zaman
Kolay. Gül yapacaksın, damlalar yapacaksın, ağlayan gül olacak.
platformlarda hani müzikten anlayan insanlarla birlikte.
Ay Rüzgar gitti, dur.
Evet, inanılmaz. Harika. Tebrikler.
Al sen çiz o zaman.
Bakalım nasıl bir gece olacak.
Al.
Biz de heyecanlıyız.
Al sen çiz.
Herkes de e, bekliyoruz müsait olanları.
Saygı bir, Sefo, Şehinşah, Griffin, Çakal, Ayben, Anıl Piyancı, Yener Çevik, Kontra, Server Uraz, Emlisa, Era yedi ve sürpriz isimler.
Rüzgar. Burnum kırmızı. Bak Rüzgar.
Çekim ve etkinlik tarihi yirmi beş Haziran, yer Ora Arena.
Kedi oldum ben, kedi. Boyandı mı?
Evet.
Canlı izlemek isteyenler için biletler Ubilet'te satışta.
Kedi oldun mu?
Bilet gelirleri
<laughs> Seni de yapayım mı kedi?
Nasıl yapıyor kediler?
E hazırsanız.
Bulut oldum ben, bulut.
Nasıl yapıyor kediler?
Seni de bulut yapayım mı? Gel seni de bulut yapalım.
Rüzgar.
Heyecanlıyız. Devam edelim.
Yapalım mı bulut seni?
Ha, Rüzgar ne yapmış? Anneannesine şaka.
Ha, şaka yaptım ben.
Şaka mı yaptı?
Şaka yaptım ben diyor. Tuvalet kağıdını alıyor. Getiriyor, şaka yapmış. Tavşan yapayım dişle böyle diş yapayım buraya.
Tek anladığım şey önüme geldi imzaladığım kısmı.
Buralarına böyle diş yapayım böyle. Böyle. Olur mu?
Hayır ben işte sırt üstü yavaş geliyorlar.
Minimalist
Çıktı mı
Güzel herhalde.
tasarımı boydan boya e, içerik kaplayan ve rengi değiştirilebilen bu da güzel bir derin konsol var.
lekeler? Lekeler çıktı mı? Aha çıktı.
Tasarımdaki köşeli keskin hatlar çizgisi sizin bütün kontrollerinizin yapıldığı yer.
Boyayacak mı bir daha halı? <laughs> Çıktı mı lekeler?
on dokuz inç.
Burada
Ne yaptı? Şuraya açıkından sıksana.
yine benim sevdiğim özelliklerinden bir tanesi bütün bunları
Pembeyi.
Sarılar da çıkmadı ki.
gerçek zamanlı olarak animasyonlarla göstermesi.
Buralar krem rengi diye. Karşıdan bak sarı sarı duruyor onlar.
Mesela kasanın kapağını açalım.
Işıktan mı? Anlamadım ki. Işıkta biraz loş duruyor.
O ellerini sakın ağzına sokma Rüzgar.
Bir yandan size animasyonu gösteriyor.
Elleri deterjanlı zaten.
Bir yandan da gerçek.
Şimdi annemlerden çıktık. Eve doğru gidiyoruz. Rüzgar uyumadı. Gördüğünüz üzere. Düldülüyle böyle jet hızıyla ilerliyor. <laughs> Yavrum benim ya. Hadi Rüzgar hızlı. Hızlı. Bizimki eve girmiyor. Saat olmuş gecenin on ikisi. Vallahi evin sokağını geçtik. Sokamadık sokağa bile. Daha düldülüyle gezecekmiş. Çok hızlı gidecekmiş. Burası da biraz böyle rampa ya. Buradan böyle hızlı hızlı gidiyor. Bak ta nereye gittiler. Bakalım. Son buradan da geç, ondan sonra eve gideceğiz. Tamam mı dedik. Tamam dedi. Bakalım inşallah gideriz eve. Eve geldik sonunda. Ama nasıl geldik? Rüzgar ne ağladı ne ağladı. Gelmek istemiyor. Daha düldülüyle gezecekmiş. Neyse ondan sonra Erdi kucağına aldı. Kucağında uyuyakaldı da öyle geldik. Bu arada kamerayı açmaya çalışıyorum. Hemen geldiğimiz gibi Rüzgar'ı yatırdık. Hemen çamaşır makinesine bir posta çamaşır attım. Bu arada saate bir olmuş. Hemen çamaşırlar yıkansın, çıksın, onları kurutmaya atarım. Ben de ondan sonra yatarım artık. Yarın da temizlik günü ilan edeceğim. Çünkü e, bir haftayı geçti. Evle pek ilgilenemiyorum. İşte bayramda, seyranda evde durmadık. Ablamlar geldi, annemlere gittik her akşam falan. Ev bayağı karıştı o yüzden. Bugün işte yatak odasını temizledim. Sadece camın e, bir penceresi diyeyim kaldı. Bir de dışarıdan silecek iki gözü var. Onları da yarın hallederim diye düşünüyorum. Yani camını da silerim. Eğer fırsat bulursam belki perdelerini de çıkarır, atar makineye, hemen bir perdeleri de yıkarım. Yatak odası tamamen mislenmiş olur. Sonra yavaş yavaş böyle tek tek bütün odaları bitirmeyi planlıyorum. Ya bunları yaparken de sizlere vlog çekmek istiyorum. Çünkü temizlik videolarını seviyorsunuz biliyorum.
O yüzden temizlik yaparken vlog da çekeceğim. O yüzden bugün bu vlogu bitirelim. Yarın temizlik vloguyla tekrardan devam ederiz. Bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.